Sevgili dostlarım merhaba. Bizleri takip edenler bilecektir. Daha önceki bir videomuzda Almanya'dan alınan boşanma kararlarının Türkiye'de adli veya idari yolla nasıl tanıtılacağını genel olarak anlatmıştık. Ancak bunun karşılığı da soruluyor bize. Şerif Bey, peki Türkiye'den alınan bir boşanma kararı ki Alman vatandaşlarını ilgilendiriyor, mavi kartlılar dahil olarak, bunlar Almanya'da nasıl tanınır ve geçerli olur? İşte bu videomda genel olarak alanım olmasa bile genel olarak sizlere bu bilgilerle paylaşacağım. Yabancı bir ülkeden alınan boşanma kararının Türkiye'de geçerli olmaması ile ilgili birçok takipçimiz veya vatandaşımız şu şikayette bulunuyor. Ya Şerif Bey, işte neden Türk devleti bize zorluk çıkarıyor? Almanya'da boşanmışız, bu otomatik olarak Türk nüfusuna işlensin veya otomatik olarak onlar bildirsin, biz niye uğraşıyoruz bundan diye soruyorlar. Hayır, böyle değil. Bunu defalarca anlattım. Kesinlikle ve kesinlikle bir ülkenin hakimiyet alanında verilen bir karar, yani Almanya'da verilen bir karar, Türkiye'de mahkeme tarafından verilmediği için, onun hakimiyet alanında verilmediği için bunun Türkiye hukuku açısından, kendi ülke yapısı açısından incelenip ondan sonra denetimden geçtikten sonra tanınması gerekir. İşte bunun karşılığı da aynı şekildedir. Yani Türkiye'den alınan bir boşanma kararı, aile hukukuna ilişkin bir karar veya diğer kararlar Almanya'da otomatik olarak geçerli olmaz. Bunun için bir tanıma prosedürü vardır. Bunun işletilmesi gerek. Bu nedenle Almanya'da Türkiye'de olduğunun aksine bir özel kanun çıkartılmıştır bu konuyla ilgili. Yani Türkçe'ye şöyle tercüme edeyim, bir yandan da göstereyim size. Aile davaları ve çekişmesiz işler ya muhakeme usulü kanunu diyebileceğimiz, yani bu şekilde tercüme edebileceğimiz bir kanun var. Bunun yüz yedi ve yüz onuncu maddeleri arasında yabancı mahkemeden alınan aile hukukuna ilişkin veya çekişmesiz yargıya ilişkin bir kararın Almanya'da nasıl tanınacağını, yani anerkennin yapılacağını tarif etmiştir kanun. Dolayısıyla tanıma prosedürü Almanya'da bir Türk mahkemesi boşanma kararının Almanya'da tanınması açısından bu kanuna tabidir ve bu kanun üzerinden bu hükümlere göre yürütülür. Peki Almanya'da, şimdi Türkiye'de biliyorsunuz idari makamlara da başvurabiliyoruz, konsolosluklara, nüfus müdürlüklerine de başvurup iki taraf beraber başvuru yapması halinde idari yoldan tanıtabiliyoruz kararımızı. Eğer iki taraf başvurmuyorsa o zaman aile mahkemesi, yetkili aile mahkemesinde dava açarak karşı taraf rıza göstermiyorsa bir yargılama sonucu aile mahkemesi işte Alman mahkeme kararını, boşanma kararını Türkiye'de tanıyor ve o şekilde geçerli oluyor. Ancak Almanya'da bu hangi makama başvuracağımız Biraz kanunda farklı düzenlenmiştir. Şöyle ki bu yüz yedinci maddeye göre bu konuda yetkili, yani tanıma konusunda işte bir boşanmaya ilişkin olabilir, evliliğin butlanına, evliliğin iptaline veya evliliğin yokluğunun tespitine ilişkin bir karar olabilir. İlla boşanma değil. Bu kararların Almanya'da tanınması eyaletlerin, on altı tane eyaletin eyalet adalet makamlarının, yani Eyalet Adalet Bakanlığı diyelim, Landesjustizverwaltung'ların yetkisindedir. Dolayısıyla bunlar için her eyalete göre değişiyor. Şöyle kanunda şu madde de var. Diyor ki eyalet yönetimi, yani eyaletlerin hükümeti bu yetkiyi adalet dairesine verebileceği gibi bir mahkemeye de verebilir diyor ki genellikle bu on altı eyaletin birçoğunda Oberlandesgericht dediğimiz, yani Türkçe'de istinaf mahkemeleri, bölge adliye mahkemeleri, yani bir üst mahkeme, yerel mahkemelerin bir üstü olan mahkemeler, Oberlandesgerichtler, eyalet, bölge adliye mahkemelerinde bir daireye verilir. Yani onun da daireleri var, tıpkı Türkiye'de olduğu gibi o dairelerden birine bu yetki verilebiliyor. Ondan dolayı her eyalete göre başvuru yapılacak makam değişebiliyor. Ancak genel olarak söylersek, örnek vereceğim bugün. Bayern eyaleti, yani Bavyera eyaletinde mesela München Oberlandesgericht yetkilidir. Bu konuda onun beşinci dairesi bu tanıma işlerine bakıyor. Fakat siz başvuracaksanız tabii ki her eyalete göre bunu tespit etmeniz gerekir. Bazı eyaletlerde de idari makamlar, yani Justizverwaltungsamtlar karar veriyor. Peki diyelim ki eyalette başvuracağız. Bu eyaletteki hangi yer yetkilidir bu konuda? Yani o eyalet yetkili midir veya başka bir eyalet mi yetkilidir? Bu konuda düzenlenmiş. Buna göre eğer boşanan eşlerden, işte Türkiye'den diyelim ki Ahmet'le Suzan boşandı ama Ahmet Alman vatandaşı veya ikisi de Alman vatandaşı. İkametleri Bavyera eyaletinde ise oradaki Münih Bölge Adliye Mahkemesi yetkili, demin söylediğim gibi. Bu bir. İkincisi, eğer bunların ikameti yoksa Almanya'da veya o eyalette, dikkat edin burada boşanan eşlerin ikameti önemli. Ancak diyelim ki Ahmet Bey biriyle evlenecekse, Alman vatandaşı olarak biriyle evlenecekse ve bunu da Bavyera eyaletinde yapacaksa, o zaman evlenme dairesinin Bavyera'da olduğunu ispatlamak, yani nişanlısı diyelim, nişanlısıyla evleneceği yeri belirtmek ve bunu da ispatlamak kaydıyla yine Münih Oberlandesgericht'te başvurabilir. Ha bu eğer kendisi yakınsa, Münih'te oturuyorsa mesela direkt Oberlandesgericht'te biraz sonra bahsedeceğim belgelerle başvurabilir. Veya kendisi orada değilse, başka bir yerindeyse eyaletin, Oradaki Standesamt dediğimiz nüfus müdürlüklerine veya Familiengericht dediğimiz aile mahkemelerine başvuru yapabilirler. Bunları alan kurumlar, işte diyelim ki nüfus müdürlüğü, Standesamt veya mahkeme bunu Oberlandesgericht Münih'ine gönderecektir. Kararı oradaki hakim verecektir. Kimler başvurabilir diye bir soru gelebilir. Yine kanunda bu da düzenlenmiş. Diyor ki eşlerden biri, yani taraflardan biri zaten başvurabilir. Demin söylediğim ikamet durumuna göre başvurusunu yapabilir. Ancak burada bir istisna daha getirilmiş. Diyor ki ilgisini, yani hukuki menfaati olan başka biri de başvurabilir. Yani diyelim ki evleneceksiniz, o nişanlınız da başvurabiliyor veya mirasçılar başvurabiliyor veya bir kurum da olabilir. Örneğin Deutsche Rentenversicherung, Alman, Alman Emekli Kurumu da başvuru yapıp bu tanımayı, tabii ki menfaatleri varsa bunu ispatlamak kaydıyla bunlar da başvuru yapabiliyorlar. Peki başvuru için hangi belgeler gerekiyor? Şimdi burada başvuracağımız yeri belirledik. Örnek işte Bavyera'da diyelim ki nereye başvuruyoruz? Diyelim ki Standesamt'a veya Amtsgericht'e başvuruyoruz veya direkt Oberlandesgericht'e başvuruyoruz. Burada birincisi bir form doldurmamız gerekiyor. Bunu internetten de indirebilirsiniz. Bakın burada göstereyim. Bu formu doldurmanız gerekiyor. Çünkü tanıma ancak başvuru üzerine, yazılı başvuru üzerine tanıma yapılabiliyor. Kanun da bunu söylüyor. Siz otomatik olarak işte Türkiye'den gelip de burada bir tanıma yoktur. Yine başvuru yapılması gerekiyor. Eşlerden birinin başvurması yeterli. Diğer eşin olması gerekmiyor. Türkiye'dekinin aksine burada tek taraflı başvuru yeterli. Şimdi bu formu dolduruyorsunuz veya siz dolduramıyorsanız işte Standesamt'ta size yardımcı olabilirler veya Amtsgericht'te, yani Familiengericht'te bir yardımcı olabilirler veya Oberlandesgericht'e girerseniz oradaki yazı işlerinde de size yardımcı olabilirler. Onu da söylemeyi unuttum. Eğer kişinin adresi yoksa o eyalette, örneğin Bavyera'da eşlerin adresi yok ama evlenme yeri de orası değilse, işte burada başvuruyu siz Berlin'deki Adalet Senatosu'na, yani Adalet Bakanlığı'na yapmanız gerekiyor. Yani Almanya'da hiç ikameti olmayan veya evlenmesini de herhangi bir eyalette yapmıyorsa tanıma için başvuruyu siz bu formla birlikte, bu formu dolduruyorsunuz. Diğer evrakları şimdi söyleyeceğim. Onunla birlikte Berlin Senatosu'na başvurmanız gerekiyor. Bu forma Türkiye'den aldığınız boşanma kararının aslı veya tasdik edilmiş bir sureti olabilir. Yani bir fotokopisi ama yazı işleri ve hakim tarafından mühürlenmiş ve ıslak imzayla imzalanmış bir sureti olabilir. Bunda mümkünse kesinleşme şerhi, kusur durumunu açıklayan bir gerekçeli karar, yani gerekçeli kararı sunmanız gerekir. Ve buna Türkiye'de diyelim ki Kocaeli ikinci Aile Mahkemesi'nden bu kararı aldınız. Kocaeli Adalet Komisyon Başkanı'ndan da apostile almanız gerekiyor. O başkanlıktan apostile almanız gerekiyor. Çünkü Almanya ve Türkiye bin dokuz yüz altmış bir Lahey Apostille Sözleşmesi'ne taraf ülkeler. Onun için yani gidip de Alman konsolosluğunda bunu onaylatmanız gerekmiyor. Apostille aldığınızda bunu ibraz etmeniz gerekiyor. Bütün bu belgelerin Almanca'ya çevrilmesi ve Almanya'daki bir tercüman, akredite olmuş bir tercüman tarafından yapılması gerekiyor. Bunların da tercümesinin olması gerekiyor. Üçüncü evrağımız ise evlenmeye ilişkin, yani Heiratsurkunde dediğimiz evlenmeye ilişkin bir kaydı sunmanız gerekiyor. Dördüncü belgemiz pasaportlar, yani tarafların vatandaşlık durumları. Çünkü eğer vatandaşlığı yoksa kişinin, Alman vatandaşı değilse zaten tanıtmasına da gerek yok bu kararı. Onun için vatandaşlıkların ispatlanması gerek. Bu pasaportunuzu veya kimliğinizi bir fotokopisini ibraz ederek bunu ispatlayabilirsiniz. Ancak bunların tasdikli olması gerek. Eğer Türkiye'de tasdik ettiriyorsanız bu fotokopiyi, kimliğin fotokopilerini konsoloslukta yapabilirsiniz. Alman konsolosluğunda bunun için yirmi dokuz euro gibi iki bin yirmi iki yılı için bir harç alınıyor. Diğer bir belgemiz ise gelir durumunu ispatlamanız gerekir. Neden bunu yapıyorsunuz? Çünkü örnek dedik, Bavyera eyaletinde Oberlandesgericht München burada on beş euro ile üç yüz beş euro arasında değişen bir masraf alıyor. İşte bunu da gelir durumunuza göre belirliyor. Eğer bu belgeyi gelir durumunuzu ispatlamazsanız veya buna ilişkin belge vermezseniz o zaman en yükseğinden, yani üç yüz beş euro size tahakkuk ettiriyor. Bunu ödemeniz gerekiyor. Onun için gelir belgelerinizi vermeniz sizin açınızdan daha iyi olur. Diğer bir belge de eğer bir vekil, bir temsilci tarafından başvuru yapılıyorsa ona ilişkin usulüne uygun bir vekaletnamenin olması gerek. Bunun için illa bir avukat olması şart değil. Nişanlısı da mesela kişinin evleneceği nişanlısı da vekalet alırsa başvuruyu yapabilir. Ancak benim tavsiyem buradaki hukuki prosedürün hızlanması veya eksiğin olmaması için bir Alman hukukunda avukatla başvuru yapılması. Bu başvuru yapıldığında yaklaşık olarak sekiz ile on hafta arasında, tabii ki pandemi mandemi girmemişse veya başka bir olay girmemişse araya veya hakim başka bir belge istemiyorsa, yani siz evrakları eksiksiz doldurmuşsunuz, formu eksiksiz de evraklarınızın hepsini vermişseniz aşağı yukarı sekiz hafta, yani iki ayla iki buçuk ay arasında bu karar geliyor. Yani kabul kararı verilebiliyor. Peki burada mahkeme veya mahkeme başkanı, ki bir duruşma yoktur burada, neyi inceliyor? Dosya üzerinde bir inceleme yapıyor sizin verdiğiniz evraklara göre. Şimdi şuna bakıyor. Birincisi, en önem verdikleri konulardan biri de Türkiye'deki yargılamada diyelim ki Ahmet Bey dava açtı Suzan Hanım'a. Suzan Hanım'a usulüne uygun tebligat yapılmış mı? Yalnız buradaki tebligat tabii ki Türk hukukuna uygun olarak yapılmış mı yapılmamış mı?
Yani ona bir savunma hakkı verilmiş mi verilmemiş mi buna bakar. Eğer verilmemişse sizin talebinizi reddeder. Veya Suzan Hanım daha sonradan buna itiraz etmişse, yani dinlenme hakkı verilmeden bana karar verildi diyorsa, o zaman da Oberlandesgericht başkanı bunu talebinizi reddedebilir. İkinci konu ise Alman kamu düzenine, yani tıpkı bizdeki Türk kamu düzenine aykırılığa bakar. Yani Alman kanunlara uygun mudur değil midir bunlara bakar. Ben burada şunu da söyleyeyim. Almanya'da daha sonradan şimdi idari yolla tanınıyor tabii ki Türkiye'de. İdari makamlar tarafından, sadece mahkemeler değil, idari makamlar tarafından da diğer ülkelerdeki verilen kararlar da bu yolla tanınabiliyor. Ancak dediğim gibi Türkiye'de sadece idari yoldan tanınıyor. Şu an mahkemelerin öyle bir şeyi yok. Düzenleme bu şekilde yapılmadı. Mahkemeler sadece mahkeme kararını kabul ediyor. Ama tabii ki Türkiye'de bir idari makam tarafından veya noter tarafından veya anlaşmayla bir noterin tasdikiyle boşanma olmadığı için bu konu bizi ilgilendirmiyor Türkiye açısından, ama böyle de bir bilgiyi size ek olarak vereyim. Diyelim ki Ahmet Bey başvurdu, hakim yani başkan reddetti, red kararı verdi. Bu durumda ne olacak? Bu durumda yine kanuna göre kendisine tebliğinden itibaren Ahmet Bey'in bir ay içerisinde bu karara itiraz hakkı var. İtiraz ettiğinde yine Oberlandesgericht'te itiraz eder ve bu şekilde yeniden bir yargılama yapılır. Bu sefer yargılama yapılır, yeniden inceleme yapılır ve ona göre bir karar verilir. Diyelim ki kabul kararı verildi ancak Suzan Hanım, karşı taraf diyelim, o da Alman vatandaşı, ona sonradan tebliğ edildiyse onun da bir ay içerisinde yine bu kabule karşı işte bana savunma hakkı verilmedi şu sebeple bu sebeple deyip itiraz etme hakkı var bir aylık hak düşürücü süre içerisinde. Son olarak da şu bilgiyi vereyim. Tıpkı Türk hukukunda, yani bizim M Ö U K dediğimiz Milletler Arası Özel Hukuk ve Usulü hakkındaki kanunun elli dokuzuncu maddesinin benzeri Almanya'da da geçerli. Eğer karar, diyelim ki demin Ahmet'le Suzan Hanım'ın davası ikinci Aile Mahkemesi Kocaeli'nde görülmüştü ve bu iki bin on sekiz yılında kesinleşmişti ama tanımayı iki bin yirmi ikide yaptılar. O zaman bu karar Almanya için ne zamandan itibaren geçerli? Almanya'da bu karar tıpkı Türkiye'de olduğu gibi tanımadan itibaren geriye doğru, yani iki bin on sekizden itibaren kararın Türk mahkemesinde kesinleştiği tarihten itibaren Almanya'da da boşanmış sayılıyorsunuz. Bu iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ne zaman yaptırırsanız yaptırın tanımayı iki bin on sekizden itibaren geçerli oluyor. Ve bu bütün mahkemeler ve idari makamları bağlayan bir karardır. Ben elimden geldiğince bütün sorulara cevap vermeye çalıştım Alman hukuku açısından. Ancak dediğim gibi bu konularda Alman hukukunda bir meslektaşıma başvurabilirsiniz. Bizim yetki alanımızda değil bu konu.
Onlardan daha detaylı, daha net bilgileri alıp evraklarınızı tamamlayıp veya kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz başvurabilirsiniz. Çünkü idari makamlar da, mahkemedekiler de size yardımcı olacaktır bu konuda. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler. Kanalımıza.